Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle e, kendimin gerçek sesini söyleyeceğim. Size gerçek sesini söyleyeceğim. Bu sefer gerçekten söz vermiştim çünkü. Evet, şimdi gerçek sesimi gösteriyorum. Ve işte gerçek sesim bu. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, scooter süreceğiz. Ama yorumlar kısmına kalp atmayın. Ya zaten yorumlar kısmına hiçbir şey yazmayan tabii ki sudur. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bakın. Böyle video çek, hani şey e, neydi? Böyle e, Unicorn'da yaşıyorsanız böyle suya sokun skuterunuzu. Sonra suya soktuktan sonra çıkarın ve burada drift yapın bu iskelede. Ve sonra çok güzel oluyor. Bakın şimdi buraya koyacağım önce. Önce sokayım. Hiçbir yerim ıslanmadı, merak etmeyin. Bakın çok iyi drift yapıyor. Çok iyi. Evet ama çok iyi olduğunu biliyorum. Ama bir tur atacağız. Onu da yapacağız şimdi. Evet. Şimdi turumuz başlıyor. Turumuz başlıyordur. Ben skuter de bu aralar tekeri gitmiyor ya. Evet. Az kaldı.